En iyi makina en iyi fotoğrafı çekseydi eğer, en iyi daktiloya sahip olan da en iyi romanı yazardı diyen Ara Güler'e saygı ve 26 Ocak 2025 Pazar günü Bursa'sından sevgiyle yine herkese selamlar arkadaşlar. Yine antikacı Aziz Alçiçek abiyle beraberiz.
Evet.
Koleksiyon, işte antika, efemera bayağı ilginç konulara girdik Aziz abi. Yani alt konulara falan da girdik. Geçen koleksiyona dair bayağı bir değişik bir muhabbet etmiştik. Bugün biraz daha böyle hani özelleştirmek istiyorum. Yani son dönemde mesela hani koleksiyon trendinde hani bize örnek verebileceğim mesela bir şey var mı? Hangi koleksiyonlar farklılaşıyor, farklı koleksiyonlar gündeme geliyor?
Evet. Şimdi tabii koleksiyon devamlı kendini geliştiren bir kavram.
Hı hı.
Mesela fotoğrafla yakından ilgilendiğimiz için fotoğrafla alakalı bir koleksiyondan bahsedeceğim.
Hı hı.
Foto muhabirlerinin çekmiş olduğu fotoğraflar.
Evet.
Hepsi gerçek. Hepsi yaşanmış. Hepsi halka inmiş, gazetelerde yayınlanmış fotoğraflar.
Hı hı.
Ve hiçbirinde kurgu yok.
Evet.
Yani
Foto muhabirlerinin fotoğraflarının koleksiyonu.
tabii
Evet, böyle bir alt koleksiyon oluşturulabilir.
o biz yapmaya başladık.
Hı hı.
Bizimle beraber birkaç arkadaşımızla başladı. İnanıyorum ki 5-10 sene sonra yani zirveye oturacak güzellikte.
Çok güzel.
Çünkü
Ya sergi yapılabilir.
her şey yapılır. Konu çıkartılabilir.
Farklı, aynen.
Yani tabii tabii tabii.
Alt konular üzerinde mesela bir şey oluşturabilir.
Ya inanılmaz zevkli bir şey.
Hı hı.
Yeni başlayanlara tavsiye ederim.
Benim mesela şimdi terörle alakalı bir kitap çalışmam var.
Evet.
Onunla alakalı kafamda mesela böyle hani terör içerikli fotoğrafların böyle bir sergisini önümüzdeki yıllarda hani belki 40'tan sonra yaparız, 50'den sonra yaparız ama böyle bir güvenlik ve terör sergisi yapmak istiyorum mesela.
Çok güzel olur. Evet.
Hani Allah nasip ederse.
Evet.
Onunla alakalı ufak tefek toplamaya başladım. Yani terör içerikli fotoğraflar.
Evet.
İşte bir kişi gözaltına alınırken, işte bir kişi mesela hani terörist diyelim yakalandı, hastaneye götürülüyor. Böyle ilginç mesela böyle terörist sahneleri var. Terörle mücadele hukukunu ilgilendiren boyutlar var.
İnşallah 10 sene sonra terör kalmaz da yani
Aynen. <laughs> Tabii tabii. Ya Türkiye Orta Doğu hep böyle güvenlik terör şeyleri olduğu için aynen deriz.
bugünleri de yaşamıştık diyebiliriz.
Hani belki 40 yaşıma 50 yaşıma geldiğimde dedim bak 20 sene önce böyle bir gözaltı sahnesi oluyordu falan gibi.
Evet.
İnsan böyle farklı boyuta iniyor. Bugün mesela hani bu foto muhabirleri fotoğrafları üzerinden bir şey yapabiliriz.
Fotoğrafları.
Ben başlayayım. Burada mesela özellikle spor muhabirliği boyutu var.
Başlayalım tabii. Sporla alakalı
Fatih Terim'in fotoğrafları şöyle.
Fatih Terim tabii orada başka bir teknik direktöre mesela gider kafa tutuyor.
Aynen. Yine Volkan Demirel'in mesela şeyi var.
Volkan isyanda.
Aynen. Şöyle. Bunlar yani foto muhabirlerinin objektifinde yakalanan fotoğraf anları.
Tabii anlar.
Mesela Alex'in ağzı burnu kanken.
Alex bu fotoğraf mesela Bu fotoğraf yarışmasında birinci oldu bu kendi konusunda bu fotoğraf.
Evet. Kanım yerde kalmayacak mesajı verir gibi böyle <laughs> enteresan bir şey var.
Tabii, tabii. Orada Fatih Terim Maestro gibi kendinden geçiyor.
Evet.
Milli takım.
Resmen burada <laughs> kendinden geçiyor.
Evet.
Milli takım fotoğrafları.
Evet.
İşte Hasan Şaş'tan şeye kadar. Çok enteresan fotoğraflar var. Ve bunları mesela bir koleksiyoncu diyelim topladı mesela 100 tane fotoğraf yaptı.
Şu an şöyle diyeyim.
Sergi açsın mesela.
Açabilir. Şimdi şöyle diyeyim.
Aynen öyle.
Belki profesyonel düşünen insanlara saçma gelebilir bu.
Hı hı.
Ama 10 sene sonra yanılacaklar.
Tabii.
Neden? Bizde paşa fotoğrafları da var.
Evet.
Osmanlı dönemi olaylarla alakalı, bütün olaylarla alakalı fotoğraf var elimizde. Ama bizim sevdiğimiz konu bu. Buna yöneldik.
Ya aslında tam böyle bir kırılma dönemi gibi. Şimdi dijitalleşiyor birçok şey.
Evet.
Ama bu fotoğraf kültürü, hani muhabirlerin üretimleri, gazeteye yansıması. Belki hani gazete sayıları eskisi gibi değil ama 20 sene sonra, 10 sene sonra bunlar dediğimiz gibi hazine haline gelecek.
Tabii ki de.
Koleksiyonerlik açısından.
Ya şimdi az yine biz seviyoruz yani, topluyoruz.
Aynen. Mesela siyah beyaz şeyler gördüm ben. Onlara biraz şey yapalım.
Evet.
Mesela bu çok enteresan.
Bunlar biraz da.
Tansu Çiller konuşma yaparken kameralar önünde, kameralar arkasındaki temizlik görevlisinin fotoğrafı.
Evet. Bir temizlik görevlisi. Yani bu da buna tabii kompozisyon hikaye yazmak lazım.
Bu dehşet bir şey.
Orada herkes garibana sırtını dönmüş mesela.
Aynen. Evet.
Görüyor musun?
Tabii.
Hepsinde kompozisyon var.
Ama yani bunun mesela verdiği mesaj, o fotoğraf sanatı bağlamında muazzam. Hani Ara Güler'in baştaki işaret söz gibi yani. Şunun mesela hani estetik değeri, fotoğraf açısından değeri muazzam.
Evet. Benim en özendiğim mesleklerden biridir foto muhabirliği.
Evet. Bütün kameralar burada, arkada adam kameraya bakıyor.
Herkes tek ama sadece herkes sırtını dönmüş adamcağızın.
Yani bunu aslında şöyle kameralar arkasından kameraya bakış gibi böyle değişik bir şey diyebiliriz.
Evet.
Yine mesela Emniyet Oteli var.
O da esprili bir fotoğraf.
Bu da adam otelin önünde <laughs> yatıyor evsiz.
Otelin önünde kaldırımda uyuyor.
Otelin adı da Emniyet Oteli.
Emniyet Oteli.
Tam mesela böyle ikonik bir ilginç bir şey. Yine ev sahibi Müzeyyen Baylan var mesela burada.
Evet.
O dönemde herhalde ev sahibi diye şey yapmışlar.
Apartmana ismini vermiş demek ki.
<laughs> Cemal Erzurum'da herhalde bu şey.
Hı hı.
Burada at yemleniyor. Arkada at şeyi. Böyle mesela ilginç fotoğraflar. Yine ekmek elden su nereden? Böyle mesela halkın şeyi var. Haber şeyi. Hasan Aydın koleksiyonu galiba. Yine intihar sahnesi var.
Evet, çok güzel, o da güzel.
Arkada itfaiye var mesela. Böyle çok enteresan konular. Yani bunları mesela alt kategori haline getirip mesela intihar fotoğrafları.
Tabii bu 50-60 tane konu çıkıyor yani içinden.
İntihar teşebbüsü. Aynen. Mesela alt konular yapılabilir. Yani fotoğraf ama fotoğrafın da mesela alt şeyleri.
O yapılmaz mı?
Yani güvenlik olabilir, terör olabilir veyahut da mesela dans yani meydandaki eylem çıkartılabilir.
Her şeyi çıkartabilirsin ya.
Yine siyasilerle alakalı mesela ben şey gördüm.
İşte Çankaya Köşkü'nün şu fotoğrafına bakar mısın?
Mesela Kenan Evren Özal.
Normal şu an Türkiye'de 80 milyon insan yaşıyorsa 80 milyonun da arkadaki kaşeye bak.
Aynen. Evet, Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nden çıkma bir fotoğraf.
Çıkma. Hepimizin salonu buradan daha lükstür şu an.
Aynen.
Tabii o 80'li 90'lı yıllarda <laughs> yani gerek fayanslar gerek halı.
Evet. Koltuk takımına falan baksana.
Aynen.
Televizyon.
Ekstra şey yok. Tamam, bir altın sosu falan şey var ama yine de çok sade bir şey.
Evet.
Yine mesela siyasetçilerin böyle dürbünlü şeyleri var.
Evet. Özal orada dürbünden diğerinin bir tanesi kapalı.
Aynen.
O şekilde bakıyor.
Şu Anavatan Partisi'nin mezarlığa asılmış şeyi var.
Şu anavatan mezarlığa asılmış. Burada yatıyor diye.
Burada yatıyor diye. 1 1989 ruhuna El Fatiha şey diyor.
Evet.
Şu herhalde Ecevit'in son mitingi.
Son mitingi artık adamcağız duramıyor.
DSP Genel Başkanı olarak.
Bak demirlere tutunmuş.
Aynen. Yani yorgunluğunu otobüsün demir parmaklarına tutarak gideriyor, böyle ilginç bir şey.
Güç alıyor. Evet. Evet. Bu da çok enteresan.
Şu Ecevit'in aynen.
Ne kadar güzel yakalamış. Ecevit'in partisinin beyaz güvercin DSP'nin sembolü ve cenazesini seyrediyor.
Beyaz güvercin DSP. Burada beyaz güvercin var. Cenazeye veda. Çok enteresan sahneler. Yine Tansu Çiller mesela bir komutanla helikopterde bir böyle fısıldaşarak konuşuyor.
Komutanımız da fısıldaşarak.
Meclis kavgaları var meşhur, yumruklaşmalar <laughs> milletvekillerinin. Bu TBMM şeyinden gelme herhalde. Yine yani muhabir ama TBMM muhabiri gibi kategori siyaset.
Evet. Tabii bir meclis muhabiri.
Mesela yumrukların her sahnesi var böyle.
Devam ediyor yani. Deklanşöre basmış, hepsini çekmiş yani.
<laughs> Normalde mecliste böyle kavga olması tabii hoş değil ama Türkiye'de bunlar ne yazık ki oluyor.
Evet. Bak mesela bir foto muhabiri nasıl yakalamış değil mi?
Evet.
Ecevit'in öldüğü gün el sallıyor Ecevit.
Öldüğü gün bayrak. Hı hı.
Hanım oradan üzülüyor. Yanında Türk bayrağı var.
Rahşan Ecevit de oradan ağlamaklı bir tonda.
Evet.
Yine mesela Ahmet Türk'ün şeyi var böyle daha gençken tabii.
Tabii daha genç. Şimdi yürüyecek hali yok.
Çok enteresan meclis yani 20 sene önceki hali.
Evet.
Oldukça genç. Yine Hasip Kaplan'la Devlet Bahçeli'nin fotoğrafı var.
Evet.
<laughs> Enteresan.
Tabii Devlet Bey'le beraber.
Ve en güzel fotoğraflardan biri Recai Kutan'ın. Yani rahmetli boyu biraz kısa, ondan da altı taş koyarak konuşma yaptığı.
Rahmetli Recai Kutan boyu kısaydı. Kürsüde boyu yetmediği için altına tuğla koymuşlar.
Taştan destek. <laughs> Bu çok güzel. Yine aynı şekilde Melih Gökçek'in düşmesin diye yanına da <laughs> korumalarının ayaktan tutuşları var.
Bu da Ankara Belediye Başkanı korumalarının ayaklarından tutuyor. Onun 5-6 fotoğrafı var kare kare.
O da mesela Osman Gökçek falan da yanında. Bayağı orijinal şeyler.
<clears throat>
Ne diyor? Düşmesin diye tutuşlar.
Evet. Bu da
Mesela Abdullah Gül'ün ter akarken.
o siyasetin sert olduğu dönemlerde Cumhurbaşkanı oldu.
Aynen, terleten iktidar.
O döneme ait.
Terleten iktidar genel şeyi.
Evet. Bu da Tayyip Bey'in,
Şimdi Tayyip Erdoğan şeylerine geçelim Aziz abi.
bak bu da çok güzel. Özal gibi dürbünlü bir fotoğraf.
Aynen. Gözlük var.
Komutan dürbünle bakıyor.
Aynen.
Tayyip Bey dürbünle bakıyor. Yanındakini çıkartamadım. O da gözlüklerini böyle dürbünmüş gibi tutuyor.
Güneş gözlüğü var.
Evet.
Mesela burada yine bir minibüs arkasında yapılan bir AK Parti şeyi.
Evet, bu da güzel. Esprili belalım diye yazıyor üstünde.
Kim tutar seni? Belalım, böyle ilginç fotoğraflar. Yine Yaşar Büyükanıt'la olan bir şey var.
Bu da ters düşükleri döneme ait bir fotoğraf.
Aynen. Yani surattaki şeyden de bu <laughs> izlenebiliyor.
Evet. Tabii orada Tayyip Bey'in yüzü gülüyor.
Yine şu çok enteresan böyle ilginç bir fotoğraf.
Çok önemli. Amerikanvari bir fotoğraf.
Tayyip Erdoğan, aynen Tayyip Erdoğan oradan geçerken
Gençler istifini bozmuyor.
kızın kucağında çocuk <laughs> uzanıyor.
Evet.
Çok böyle enteresan bir şey.
Güzel, güzel bir fotoğraf.
Yani sanki Los Angeles'ta <laughs> çekilmiş gibi.
Evet.
Yine Avrupa Birliği şortuyla Tayyip Erdoğan'ın futbol oynarken Bu da enteresan, ikonik bir fotoğraf.
Bunu Tayyip Bey de beğenir. Fotoğrafı hediye etmek isterim ona.
<laughs> Bayağı iyi.
Güzel bir fotoğrafı.
Yani böyle mesela Aziz abi alt bir muhabir hani resimleri koleksiyonu hani önümüzdeki yıllarda mesela çok daha değerli hale geleceğini sen öngörüyorsun ve ona dair bir özel bir sahikle buraya hani yöneliyorsun.
Tabii ki de gelecek.
Hani koleksiyonculuk, koleksiyona iten temel şeyler.
Yani şöyle bir şeyin.
Hani geçen konuştuk mesela koleksiyonun temel kavramları, kaynakları.
Şurada da terörle alakalı birkaç fotoğraf var.
Tabii onları da şey yapalım. Yine mesela unuttuğumuz bir şey terör içerikli muhabir fotoğrafları.
Tabii şiddet, terör içerikli fotoğraflar.
Mesela işte panzere şey yaparken bir adam.
Bu Bingöl'deki Nevruz olayları 92'nin.
Şöyle enteresan mesela. Ta bu herhalde 80'lerde falan bu.
O 70'lerde bir polis arabasını tarumar ediyorlar.
70'lerde. Polis arabası Renault. Eylemciler mesela tarumar ediyor.
Evet.
Yine mesela çocukların ellerini çocuk terör savaşı diyebileceğimiz işte silahlar var mesela böyle.
Evet.
Ya doğuda mesela aynen kamyonu hani köyleri boşaltma sahnesi gibi bir şey bu.
Bunlar savaş muhabirlerinin çekmiş olduğu fotoğraflar. Bu,
İlginç bir şey yani.
evet, bu peşmergelerin Türkiye'ye gelişi bu.
Aynen. Öyle bir durum. Yine mesela şey var.
Bu da çok esprili.
Adam tarlada şey yapıyor. Arkada F-16 mı?
Yok, füze var bir tane.
Füze.
Savaş füzesi başlıklı.
Aynen. Çok enteresan. Şu en çok ilgi çeken şeylerden biri bu. Taliban olması lazım.
Evet.
Onun mesela hani namaz kılarken silahla olan şeyi.
Silahların gölgesinde kıldıkları namaz.
Özgürlüğe dua gibi Afganistan.
Evet.
<laughs> Çok enteresan, ikonik bir fotoğraf. Yani bunların aslında mesela bir araya getirilip hani geçen konuştuğumuz gibi hani koleksiyonculuğun temel motivasyonlarıyla merak duygusu olabilir.
Evet, evet.
Bir insanın hani kendi şahsi mesleki veya işte hikayesine koşut bir kaygısından dolayı olabilir. Bir araya bir malzemeyi topluyor ve bunu daha sonra mesela hani dev bir koleksiyon haline getirebiliyor, sergileyebilir. Hani müze açtı diyelim, müzeye şey yapabilir falan. Çok enteresan bir aslında hani bir yol.
Bu koleksiyonu ben başlattım Türkiye'de.
Hı hı.
İnşallah iyi bir yerlere gelecek. Bu yakın tarihimizin her şeyini toplayabilirsiniz burada.
Tabii.
Yani spor hayatı, siyasi hayatı, sosyal hayat, şiddet, ne bileyim işte sanatçıların da var böyle fotoğrafları konserlerinde çekilmiş.
Hı hı. Ya mesela aile albümlerimiz var hepimizin. Mesela benim şimdi babamın mesela asker albümü var.
Tabii tabii.
Yani neredeyse 500-600 tane askerlik şeyi. Amasya'dayken, işte Ankara Etimesgut'tayken falan hepsini çekmiş.
Evet.
Yine mesela annemin çocukluğumdan bugüne kadar mesela fotoğrafları var. Benim kendi yani hikayeme uygun.
Evet.
Bu mesela apayrı bir şey. Hani belli konu.
Apayrı bir şey. Yani önü açık, ilerisi için hem ekonomik anlamda hem de kültürel anlamda birikim yapılabilecek bir koleksiyon.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Buna başladık. Birkaç tane arkadaşım var. Onlar da toplamaya başladı benden görüp.
Hı hı.
Çok da zevkli ve baştan tekrar ediyorum. Bunların hepsi yaşanmış. Şu kurgu değil.
Tabii.
Yaşanmış.
Gerçek bir durum. Gerçek bir an.
Fotoğrafçı bunu görmüş, gördüğünü de çekmiş ve halka inmiş bu fotoğraf.
Aynen öyle.
Gazeteye basılmış, yayınlanmış.
Aynen öyle. Zaten bunun hani o değeri ve genel şey oradan geliyor. Yani bu sahne gerçek bir sahne.
Evet. Evet.
Adamlar namaz kılıyor, dua ediyorlar ve Afganistan Taliban şeyi. Şu an mesela hani Taliban iktidarı ele geçirdi.
Evet.
Orada bir Afganistan emirliği var. Ama bunun arka planında böyle bir hani an, bir ufak böyle hani mikro düzeyde şeyler var.
Tabii.
Bunları mesela bir araya getiriyorsun. Apayrı bir hani seni yola sokuyor. Hatta sadece mesela Taliban resimleri bile bir koleksiyon haline getirilebilir. Çünkü çok uzun bir süreç var.
Tabii her şey yapılabilir ya.
Amerikan işgalinden şeye kadar mesela her boyutuyla.
Yani sonsuz bir koleksiyon.
Aynen. Tabii muazzam bir şey.
Yani bu
Hatta bununla alakalı mesela hani kültürel açıdan da hani siyaset boyutu var, spor boyutu var, hani dini boyut var. Hani telefon, kamera, dijitalleşme, hani basın yayın dönüşümünü ve evrimini de gösteren de bir şey. Yani basın nasıl bir dönüşüm yaşıyor? Bunu görmek açısından da muazzam bir örnek.
siyaseti de çözebiliyorsun mesela.
Muhabirlik tabii ki.
Yani fotoğrafçı, yani deklanşöre basan adam
Hı hı.
eğer ki kendi görüşünün zıttında bir insansa onun böyle açığını yakalamaya çalışıyor.
Hı hı. Evet, anları yakalama noktasında.
Onu çekiyor. Ama kendi görüşünü yansıtan bir insansa ne yapıyor? Güzel anlarını yakalamaya çalışıyor.
Hı hı. Tabii.
Gülerken, eğlenirken. Çalış orada 200 civarında fotoğraf var.
Hı hı.
Hepsini yayınlamadık. Kimse rencide olmasın siyasi görüşünden dolayı diye.
Tabii. Tabii.
Çok
Ya mesela ben gördüğüm şeyde İsrail bayrağını öpen bir Arap vardı.
Arap var tabii. Ya,
Ya da mesela işte Arap şeyhi elinde şarap kadehiyle poz veriyor mesela.
o bir ülkenin Dışişleri Bakanı o.
Çok enteresan. Evet. Ya bunlar mesela şu anda çok enteresan şeyler.
Yani önünde böyle dolu.
Şimdi adam mesela İsrail bayrağını öpen Arap mesela. Yani ilginç bir nokta.
Ya inanılmayacak fotoğraflar var içinde.
Aynen.
Yani insan inan çok siyasi semboller olan fotoğraflar da var içlerinde.
Aynen. Hı hı. Ya da mesela az daha bir şey var. Mesela diyelim ben 60'lı 70'li yıllara dair fotoğrafları toplayacağım.
Evet.
Mesela Bursa'nın işte 1950 ile 80 arasındaki fotoğraflarını toplamak istiyorum. Bu şehrin dönüşümüne, ya mesela caddelerin, dükkanların, ticaretin, esnaflığın, işte insan kıyafetlerinin, beden sosyolojisinin mesela hepsine aslında şahit de oluyorum.
Evet, evet.
Buna dair de bir hani böyle bir nasıl diyelim kültürel bir arkeolojik bir şeye girmiş oluyorum aslında. Bir yola girmiş oluyorum. Bu da çok değerli, enteresan bir nokta. Hayatın da aslında birçok sabitleri değişmiş. Yani şu an elektriğin mesela daha çok olduğu bir dünya. Elektrik öncesi dünyada böyle bir yaşam biçimimiz yok, pratiğimiz yok.
Evet.
Bu açıdan fotoğraf bizi aslında bu tarihsel yolculuğa apayrı boyutta sokuyor.
Ya
Yani 10 sene sonra bunlar belki çok farklı şekilde değerlendirilecek. Bu açıdan çok istisnai ve spesifik ve değişik bir şey gördüm.
hayır, bir dükkana gidip bulabileceğim bir şey de değil.
Evet, aynen,
Bunların kaynakları bir tane kaynak var, iki tane kaynak var.
aynen.
Oradan besleniyoruz yani.
Tabii. Yani muhabiri vesaire falan genel şeyler.
Tabii zor.
Aynen öyle.
Şu an zor. Yani Koleksiyonlar için kolay. Gelecek buraya 300-400 tane fotoğraf var. İçinden seçip seçip alacak.
Hı hı.
Bizim bunu yerine koymamız zor.
Evet.
İkincisi yok. Bunlar dediğim gibi halka inmiş fotoğraflar.
Evet.
Belki şurayı karıştırsak, sen değil baban karıştırsa o fotoğrafların çoğunu görmüştür gazetelerde, haberlerde.
Evet tabii. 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 O açıdan çok değerli. Zaten daha önce de çok konuştuk mesela. Çok farklı koleksiyonlar yapılabilir. İşte mesela Bakkaliye koleksiyonuna örnek vermiştin.
Evet.
Gazoz şişeleri açılmamış. İşte Osmanlı parfümleri, işte gazozları vesaire falan böyle. Çok enteresan koleksiyonlar var.
İşte, önümüzdeki programlarda da pul koleksiyonundan bahsedelim.
Hı hı. Evet.
Ya da istersen para koleksiyonundan olabilir.
Para koleksiyonu olabilir.
O yakın dönem Osmanlı'nın.
Hı hı. Mesela ben geçen şey yapmıştım. 2-3 sene önce. Bu Suriye'deki mesela hani paralar. Hani 1000 Suriye lirası, 5000 Suriye lirası. Şu an mesela tam bizim açımızdan koleksiyon noktasında muazzam bir şey oluştu.
Evet.
Fil hakika koleksiyon, koleksiyonculuk hakikaten enteresan bir alan arkadaşlar. Yani Aziz abi de bu alanda hani çok böyle özel arayışlar, farklı sahiplerle yani yeni şeyler çok unik böyle kendine özgü şeyler üretiyor.
Evet.
İnşallah önümüzdeki günlerde de çok farklı koleksiyonlarla hani biz tanıtım noktasında değişik muhabbetler etmeyi düşünüyorum. Hani olursa araba olabilir, saat olabilir, pul olabilir, para olabilir Aziz abi.
Tabii ki de.
Aynen.
Yani alternatif koleksiyonlar var.
Evet, var.
Yani biz artık çerçevesinin dışına taştı koleksiyon.
Evet. Mesela şey vardı.
Şunu ben 5 sene evvel benim aklıma gelmezdi şu muhabir fotoğraflarını toplayacağım.
Evet.
Gülerdim yani.
Tabii yani böyle klasik koleksiyonları aşan yeni farklı koleksiyonlar hani eğilimleri var.
Evet. Eski koleksiyonları tahtından edecek koleksiyonlar çıkıyor yavaş yavaş.
Hı hı. Aynen öyle. İnşallah onlara dair de hani önümüzdeki günlerde yeni muhabbetler edeceğiz.
Evet. Tabii ki de.
Hepiniz aşkla, ahlakla, hukukla ve koleksiyon antikayla kalın arkadaşlar. Selamlar.